Herkese merhaba. Bugün yine on bir kırk beşte uyandım. Destek alıp yerimden kalkıyorum. Mesaimize proje çiftimiz noluyo ya ile başlıyorum. Ardından ise hemen bir mola veriyorum.
Teşekkürler.
Bu kısımda size bir şaka hazırlamıştım ama Çağrı abi kızar diye yapamıyorum. Ardından biri benim video kesitimi paylaşmış. Hemen ona bir yorum yapıyorum.
Anladım ben.
Neyi anladın şakayı?
Can, cancık, cancık.
Ha.
<laughs> Şaka maka videoya şimdi baktım da iki nokta dört milyon yapmışlar.
Ardından hemen bir mola daha veriyorum.
Nasıl yani? İyi gidiyor muyuz?
Tabii canım. üç milyonu bulur o.
Harika.
Mola bitimi Çağrı abi beni yanına çağırıyor ve beni üniversite arkadaşı olmadığım için ekibe alamayacağını söylüyor. Üzülüyorum ama pes etmiyorum. Ekibe nasıl girebileceğimi düşünüyorum. İki tane yol buluyorum. Birisi Berlin'i düşürüp sevgili kontenjanını kullanmak.
<laughs>
İkincisi ise Allah göstermesin Yağmur'un moderatörü olmak. Bu düşünceler arasında boğulurken kız arkadaşımla biraz dans ediyorum. Sonrasında öğreniyorum ki otobüs muavinimiz Serkan Çoban'mış.
Rahatsız ya.
Hemen bir ayakkabı reklamı kilitliyorum. Sonra doğru ayak açısını bulana kadar Çağrı Ergün asansör pozu çalışmaya devam ediyorum. Herkese iyi bayramlar.
Çalış. Çalış amına koyayım çalış. Güzel olmuş. Bu iki part iki çekmiş Utvet.
Güzel evet.